Okay.
Welcome. But we are in game ATM.
Welcome Viking.
Oha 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 oha.
<laughs> Oğlum lan.
What?
No. Junkrat killed me.
Oğlum bu silah ne gömüyor be.
Abi çok iyi o ya. İnanılmaz iyi. D.Va'nın şeyi yok edilince robotu tekrar alamıyor değil mi?
Bilmem.
Abi şu Mercy'yi alsanıza ya.
Burada bir tane gerçek Roadhog var, o da benim aga.
I need healing.
Roadhog'la atlıyorum komutan.
Atla kanka.
Öl!
Huhuhu, headshot'a bak be.
Kanka kanser yaptı. <laughs>
Sus lan. Headshot'ın.
Ha siktir ya. Ha ulti açmış köpek. I'm on fire.
Ah benim de aç.
Kanka şu loadout'un üstüne kursana şeyini, turret'ini. I'm on fire.
Abi epik bu hero ya.
Abi amına koyduğum ya. Oy! Komutan atlıyorum.
Abi epik bu hero ya. Bu ne lan? <laughs> Çok kolay lan. <laughs> Ağzıma sıçmaya geliyor yalnız bu adamlar.
Dur dur dur, geliyorum. İyiler eski.
How much is left of the game that your guys in?
We are in game.
Yeah.
Die bitch die.
Okay, you can go training or...
Don't.
Yeah.
<laughs> Oğlum çok eğleniyorum lan şu anda. <laughs> Beyler gelin şey vereyim. Armor vereyim de yokmuş.
Abi ben Roadhog'um.
Armor ver abi.
Kanka 2K damage verdim, şuna bak ya. YouTube'a atıyorum ben bunu. Torbjorn'un kanseri.
Ben 6 kill almışım.
Alın orospu çocukları. <laughs> Alın şunu da abi.
Ultimi açacağım. Bizde bir KS daha. <laughs>
Sus lan, adam öldürüyoruz burada. Vallahi yardım etmem bir daha söylüyorum.
Kanka öldür.
Anca öldü kanka ben.
Öldürdün mü Roadhog'u?
Öldürdüm. Bunu keşke şunun üstüne kursam ya, dur.
Abi yalnız ah be.
Ultimi açayım da. Abi yalnız Can da olsa şu an takımda full takım gireceğiz. 6 kişi.
Nevermind man. Abi ağızlarına sıçıyorum. Yemin ediyorum ağızlarına sıçıyorum. Bu ne güzel bir o ya.
Abi
<laughs> Alın beyler, armor her yerde.
Abi nasıl veriyorsun o armor'ı? Nasıl alınıyor?
Kanka adam öldürdükçe scrap düşüyor.
Ha, ben onu mu toplamam lazım?
Aynen. Abi durduğum yerde adam alıyorum. Bu ne lan?
Öldür healer'ı.
<laughs>
Abi takımımız yalnız iyi. Ultimi açamadım. Bir saattir dolaşıyorum. Dur şu Junkrat'ı atlayacağım.
Beyler ilerletin. Neredesiniz lan?
Ben ilerletiyorum şu anda. Üstündeyim.
İlerletin abi.
Komutan? Yok.
İlerletin abi.
Ulan 3 kişi bana atladı ya. Tam ultimi açtım. Arkada arkada. Reinhardt arkada.
<laughs> Sen de öldün yavşak. Ben öldürsem bile turret'ım seni öldürür.
Aldım Reinhardt'ı.
Oho, ben yokken adam öldürmüşüm abi. Bu nedir ya? <laughs> Güzel bir o var mı Allah aşkına? <laughs>
Bir tane achievement açtım.
Can you fucking die? Yok, burada bir şey yapamam ben. Can lazım bana. Ah, don't take my turret. Oğlum bizim healer'lar nerede ya?
Allah healer beni heal'lıyor.
Kanka. Fuck.
Eyvallah.
Bana boost'u sana verdi.
Ah be.
Ha, buradaymış. Yayın kaç?
Nerede lan bu Junkrat?
Yayın çok donuyor.
Temizledik, gelin gelin gelin, itin itin itin.
Dur, yeni yeni gördüm Eylül. Bir daha şey yapmam lazım. Ayarlamam lazım onu. Bakayım. Şu an çok şeydeyiz.
Abi çok az canı vardı ya. Reinhardt'ın milim canı var. Yalnız ultimizi açmayın, hep beraber açalım. Tam böyle geldiği zaman.
Ben de açacağım şimdi.
Aynen abi dur. Beraber söyleyin, hep beraber açalım.
Geliyorum. Arkada biri var. Aç abi, aç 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 aç. Ulan bir kill aldım ama yine iyi.
Böyle mahvederler işte adamı.
Aynen abi. Yaz takımımız.